Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Ben Osman. Bugün TATGD hissesini inceleyeceğiz. Eski zirvesinin olduğu yere gelmiş. Şu an burada bir destek almış durumda ama buradan aşağı kırılım gelebilir. Dikkatli olunması lazım. Yeniden yükselişini sürdürebilmesi için bu mavi çizginin üstüne atması lazım. Atmazsa hala düşüş devam ediyor durumda olur. Burada eğer aşağı inerse burada büyük bir gap boşluğu var. Yani buralardan hızlı iniş gerçekleştirebilir. Bir sonraki desteği EMA 100 olur. Sonra burası var. Ama burada zaten hızlı yükseldiği için dediğim gibi hızlı iniş gelebilir. Gap boşlukları da var çünkü. Dikkatli olun. Zaten borsa düşüşte inebilir yani direkt bunlar olumsuz etkilenir. Bilançosu iyi durumda aslında, yani satış artmış, esas faaliyet karları güzel artmış, brüt karları artmış, fabrika artmış, net dönem karı aynı kalmış. Kasada yani para birikmeye devam etmiş durumda. Bu iyi. Yoksa azalmış mı? Azalmış. Bu kötü bir şey. Bu bir ara satılacak olayları vardı. Ondan dolayı belki boşaltıyorlar mı kasayı bilmem yani. Çaktırmadan. Yani normal diyelim bilançoya. Çok parlak değil aslında da. Siz gene de dikkatli olun. Grafikte aşağı kırılım gelirse ki büyük ihtimal geleceğini düşünüyorum. Borsa çok böyle bir anda %2 %3 yükselmezse bunlar da hani olumsuz durumda aşağı doğru düşüş gelebilir. Dikkat edin. Benim fikrim bu şekilde. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.